Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Güzel kardeşlerim, <clears throat> hepiniz hoş geldiniz. Cenab-ı Hak hepimizi bu güzel cuma gününden 2 Şubat 2024, 22 Recep, bizleri müstefit eylesin inşallah bu güzel günden. Saatül icabenin içerisine dualarımızın katıldığı, ellerimizi açtığımızda dualarımızın müstecap olduğu, secdelere kapandığımız zaman secdelerimizin gerçek secde olduğu bir gün nasip eylesin Allah'ımız Azze ve Celle inşallah. Güzel kardeşlerim, 3 aylar içerisindeyiz. Sevgili Peygamberimizin bizlere öğrettiği Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl, bereketli kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır diye bol bol dua etmemizi tavsiye ettiği Recep ayı içerisindeyiz. Ayrıca içerisine 2 tane kandilin yerleştirildiği, süslendiği Recep ayını idrak ediyoruz. İnşallah kısmet olursa <clears throat> önümüzdeki salı günü çarşambaya bağlayan gece Miraç kandilini eda edeceğiz. Sevgili Peygamberimizin müşerref olduğu, Allahu Teala'nın huzuruna dahil olduğu namaz müjdesiyle bizlere o müjdeyle tekrar döndüğü Miraç gecesini, yani namaz ibadetinin doğum gecesini yaşayacağız inşallah. Cenab-ı Hak kavuştursun. Allah'ımız müstesfit eylesin inşallah. Sevgili kardeşlerim, bu güzel günleri yaşarken <clears throat> böyle bomboş yaşanmamalı. Bu günlerin içi doldurulmalı. İçi dolu olmalı bu günlerin her birisinin.
Şimdi arının peteğine bakarsanız petek çok güzel yapılmış. O iyi dersiniz. Ama peteği çıkarıp baktığınız zaman elinize hafif gelmeye başlayınca eyvah, bu peteklerin içi boş. Niye? O petek işe yaramıyor. Neden? Çünkü o peteğin içi dolması lazım. Neyle? Balla dolacak ki o balda yiyen insanlara şifa verecek. Petek petekliğini yapmış olacak. Petek işe yarayacak. Bal olmayan petek işe yarar mı? Yaramaz. Kaldırır atarsınız. İşte bugünlerin de böyle bomboş geçirilmemesi lazım. İçinin doldurulması lazım. Neyle doldurulacak? Amelle. Ne ameliyle? Salih amelle doldurulacak. Salih amellerle bugünleri doldurmamız lazım. Niye mi? İşte sebebini söyleyeyim. Şöyle etrafımıza baktığımız zaman, şöyle safları bir gözden geçirdiğimiz zaman, geçen yılın bu mübarek günlerinde beraber olduğumuz, omuz omuza ibadet ettiğimiz, beraber yemek yediğimiz, su içtiğimiz, muhabbet ettiğimiz birçok dostumuz, büyüğümüz, eşimiz, akrabamız, ailemiz, anamız, babamız, arkadaşımız yok. Ama geçen yıl vardı. Geçen yıl vardı ama bugün yoklar. İşte onun için önümüzdeki bu günlere biz kavuşacak mıyız? Bu günler seneye bizi tekrar ziyaret edecek mi, etmeyecek mi bilmiyoruz. Tıpkı az önce saydığımız birçok dostumuzun aramızda olmadığı gibi. Belki önümüzdeki yılın Recep ayını göremeyeceğiz. Miraç kandilini idrak edemeyeceğiz. Belki bu yılın Ramazan'ına kavuşamayacağız. O zaman zaman denilen bir sermaye var ki o sermayeyi değerlendirmemiz, günün, gecenin, saatin, dakikanın kadrini bilmemiz ve ömrümüzü manen, manen dolu geçirmemiz lazım. Çünkü gittiğimiz yerde aldığımız nefesin bile hesabını soruyorlar. Gideceğimiz yerde kırptığımız göz kapaklarımızın bile hesabını soruyorlar.
Gideceğimiz yerde aldığımız nefesin, yediğimiz lokmanın, içtiğimiz suyun, kısacası her an ve her dakikanın, hatta her salisenin hesabını soruyorlar. Onun için doldurmamız lazım. Amelle, güzel ahlakla, ibadetle, secdeyle bugünleri değerlendirmemiz lazım. Evet, gittiğimiz yerde soruyorlar. Diyorlar ki Allah sana bir ömür verdi. 50 yıl, 60 yıl, 80 yıl her neyse çalıştın, yaşadın. Allah'ın nimetlerinden istifade ettin. Allah'ın verdiği oksijeni kullandın. Allah'ın verdiği suyu içtin. Allah'ın verdiği ekmeği yedin. <clears throat> Allah'ın verdiği arabalarda, evlerde hayat sürdün. Allah'ın verdiği eşlerle, evlatlarla sürur buldun. Neşe buldun. Yani Allah'ın sayılamayacak nimeti senin ayaklarının altına serildi. Ayaklarının altına serildi. Peki buna karşılık sen Rabbin için ne yaptın? Hep kendin için çalıştın. Dünya için çalıştın. Allah için ne yaptın diye sorulacak. Soruyorlar. <coughs> Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki bakınız. Ya beni İsrail ezkuru ni'meti elleti en'amtu aleykum ve evfû bi ahdi ufi bi ahdikum ve iyyâye ferhebûn. Sadakallahul azim. Kurban olduğum Mevla. Kur'an'a var ya, yazmadığı bir şey kalmamış. Ama kulları başucu kitaplarından habersiz. Başucu kitaplarının mesajını bile alamıyor. TikTok'ta, Instagram'da, Facebook'ta, şunda bunda geçirdikleri vaktin onda birini, yüzde birini, binde birini Kur'an'la geçirmiyor. Evet, bunların da hesabını soruyorlar veya soracaklar. Ne diyor Allah? Bakara suresi. <clears throat> Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetimi hatırlayın. Bana verdiğiniz sözü tutun ki ben de size verdiğim sözü tutayım. Sadece benden korkun.
Yani Allah burada kullarına hitap ediyor. Belki ya Beni İsrail diye Beni İsrail'e hitap ediliyor ama buradaki hitap umumidir. Kullara hitaptır. Allah'ın verdiği nimetleri unutmayın diyor Allah. Hatırlayın diyor. Allah sizlere neler verdi? Buz gibi soğuk sular verdi. Yaz sıcağını serinletsin diye. Serin serin gölgeler verdi. Klima gölgeleri altında kullarım rahat etsin, sıkılmasın diye. Ateş verdi. Soğuk günlerde ısınsınlar, yüreklerini, bedenlerini ısıtsınlar diye. Elbette bunların hesabını da Mevla soracak mı? Mutlaka soracak. İşte güzel kardeşlerim, bugünlerin içini doldurmak lazım dediğimiz bu. Allah'ı seviyorum diyoruz. Allah sevgisi için ne yapıyoruz? Hadi herkes bu muhasebeleri yapsın. Soralım. Hepimiz birbirimize soralım. Kendime de soruyorum. Aynı soruyu size de soruyorum. Değil mi? Allah'ı seviyor musun? Amenna. Peki Allah sevgisi için ne yapıyorsun? Peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyorum diyorsun. Peki Muhammed Aleyhisselam'ın hayatıyla ilgili, yaşayışıyla ilgili, ahlakıyla ilgili, sünnet-i seniyesiyle ilgili hayatında ne var? Ne var? Bu onun ahlakı. Bu onun sünneti. Bu onun yolu diyebileceğimiz hayatımızda ne var? Onunla beraber biz ne kattık? Biz onunla beraber hayatımıza ne kattık? Onun muhasebesini yapacağız. Evet. Başka? Bu Kur'an'ın muhatabıyız biz. Allah bizi bu Kur'an'a muhatap kılmış. Peki bu Kur'an'ın içerisindeki 6666 ayette Allah ne mesaj veriyor? Bu mesajların hangisini biliyoruz? Hangisini tutuyoruz? Hangisini yaşıyoruz? Kısacası hayatımızda Kur'an ne derece hakim? Hayatımızda, yaşantımızda Kur'an ne derece söz sahibi? Değil mi? Ne derece söz sahibi?
Hayatımızda bir eşimiz kadar, paramız kadar, pulumuz kadar, evladı yalımız, çoluğumuz, çocuğumuz her neyse kadar bir sürü hayatımızda söz sahibi olanlar var. Peki Kur'an ne kadar bizde söz sahibi? Biz Kur'an'a ne derece, ne kadar hürmet ediyoruz, hayatımıza sokuyoruz, onunla yaşıyoruz? Bu soruları soracağız. Soruları soracağız ki ahirete hazırlayacağız kendimizi. Başka? Allah'ın kitabını okumayı bile bilmiyoruz. Gayret edip de Allah'ın kitabını okumayı bile bilmiyoruz. O bile bize ağır bir yük geliyor. Hocam bu yaştan sonra bizden geçti ya. Kur'an'ı niye okumuyorum? Bak öğren, hizmet, ne güzel teknoloji var, hocalar var. 24 saat emrinizdeyiz. Bana gelip de hocam ben Kur'an öğreneceğim, Kur'an öğrenmek istiyorum diyen adamı bir ben değil bütün din görevli kardeşlerimiz böyle canla başla amenna diyecek kapasitede. Her birisi. Her birisine kefilim. Hiçbiri de git ne yaparsan yap demez. Yeter ki böyle bir talep olsun. Amenna der, deriz. Zamanımız el vermiyor. O zaman teknoloji denilen bir nesne var. Telefonlar, bilgisayarlar, tabletler, internetler, şunlar bunlar. Bu alanda hizmet eden nice nice siteler var. Bir hafta sıkı bir gayret Kur'an'ı okumanıza ve öğrenmenize sebep olur. Ya hocam almıyor ya bu saatten sonra. Çok uğraştım da almıyor. Hayır. Bunu ancak kendimizi kandırırız bu sözle. Şu cep telefonunu kullanmayı öğreniyorsa bir adam, Kur'an-ı Kerim'in bırak yüzünü okunmasını, bak iyi dinleyin bunu. Bırak Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okumayı, Kur'an-ı Kerim'in mealini, tercümesini bile öğrenir. Arapça metnini, mealini bile öğrenir. Şu telefonu öğreniyorsa. Kolay bir şey mi bunu öğrenmek? Kolay bir şey mi? 3 yaşında, 5 yaşında çocuklar bile ellerinde vızır vızır oynuyorlar. Ha demek ki bu beyin bunu alabilecek kapasitede. O zaman kendimizi avutuyoruz. Başka bir şey değil. Hadi buyurun, Kur'an okumayı bilmeyenler. Recep ayındayız. Ramazan-ı Şerif'e Kur'an'ı biliyor olarak girmeye and için, söz verin. Gayret edin. Ve bu Ramazan'a Kur'an-ı Kerim'i biliyor olarak girip Ramazan'da hatim yapmaya gayret edin.
Buyurun. Çünkü ömür su gibi akıp gidiyor güzel kardeşlerim. Evet. Soruları sormaya devam ediyoruz kendimize, nefsimize. Hani dedik ya, peteğin içini dolduracağız. Bunu nasıl dolduracağız? Allah'ın nimetlerini yiyoruz, içiyoruz, faydalanıyoruz, istifade ediyoruz. Allah'ın ayaklarımızın altına serdiği sayısız nimetlerden istifade ediyoruz. Peki bunun şükrünü yapabiliyor muyuz? Şükrünü eda edebiliyor muyuz? Evet ya Rabbi, sen bana bunları verdin ama ben buna layık değilim. Sana nasıl şükretmek gerekiyorsa, sana nasıl hamd etmek gerekiyorsa Allah'ım ben sana öyle şükrediyorum, teşekkür ediyorum ya Rabbi. Hulusi kalb ile diyebiliyor muyuz? Yapabiliyor muyuz? Yapabiliyor muyuz? Çok şükür ya Rabbi. Bu şükür değil. Böyle şükür olmaz. Çok şükür ya Rabbi, çok şükür. Allah'ım elhamdülillah, çok şükür. Bunlar böyle şükür olmaz. Şükrün cinsi nimetin cinsinden olmalı. Allah mal verdiyse, mülk verdiyse onu cinsinden şükür eda etmeli. Aş verdi, eş verdiyse onu Allah-u Teala'ya layıkı veçile, Allah'ın hak ettiği şekilde şükredilmeli. Gece kalkıp teheccüd vaktinde ellerimizi açıp 2, 4, 6, 8, 10 her neyse kaç rekata gücümüz yetiyorsa teheccüd namazını eda edip de arkasından Mevla'ya elimizi açıp da Ya Rabbi bu kadar nimet karşısında yapmış olduğum kulluğumdan utanıyorum diyebildik mi, diyebiliyor muyuz? Utanıyorum Allah'ım. Bu kadar ikramin karşısında, bu kadar ihsanın karşısında amelime geri dönüp bakıyorum. Bir de şu senin verdiklerine bakıyorum. Utanıyorum ya Rabbi. Huzuruna çıkarken utanıyorum ya Rabbi. Verdiğim sözleri tutamadığımdan, verdiğim nimetlere gerektiği gibi şükür yapamadığımdan, kulluğumu istediğin gibi yapamadığımdan utanıyorum ya Rabbi diyebildik mi? Dedik mi? İşte bu gecelerin içi böyle doldurulmalı güzel kardeşlerim. Böyle doldurulmalı. Hani dedik ya, nasıl dolduracağız bu geceleri? Bu ömrü nasıl dolduracağız? Bu ömrü tüketip gidiyoruz ama bu ömrün içi boş boş gidiyor. Çantanın içi boş, valizin içi boş, kuru kuru bomboş valizle gidiyoruz.
O valizi nasıl dolduracağız? Bunlara tevekkül diyoruz. Bunlara murakabe diyoruz. Bunlara ahiret hazırlığı diyoruz. Bunlara ölüme hazırlık diyoruz. Bunlara hesaba hazırlık diyoruz. Evet, şeytanın düşmanımız olduğunu bilmeyen var mı? Şeytanın bizim ayağımızın altını kazmak istediğini bilmeyen var mı? Şeytanın bizi cennetten kovmaya uğraştığını, tıpkı Adem Aleyhisselam gibi bizi cennetten mahrum etmeye çalıştığını, çalışacağını bilmeyenimiz var mı? Yok. Hepimiz biliyoruz. Peki onun bu hile ve desiselerine imanımızla, amelimizle, ibadetimizle, salih amelimizle karşı koyabiliyor muyuz? Onun vesveselerine, onun kandırmacalarına, uydurmacalarına niye aldanıyoruz? Neden aldanıyoruz? Neden kanıyoruz? Düşmanımızı bildiğimiz halde onun silahı ile neden vuruluyoruz hala? Neden? İşte bunların tek tek düşünülüp hayatımızda kendimizi ahirete, Allah'ın huzuruna, hesaba hazırlamalıyız güzel kardeşlerim. Ne yazık ki öyle bir devirde yaşıyoruz ki ahir zaman diyor büyükler buna. Ahir zaman, kıyamet alametlerinin birçoğunun küçükleri zuhur etti. Büyükleri de gelmek üzere bekleniyor. Ahir zamanı yaşıyoruz. İşte <clears throat> ne yazık ki insanlar hiç ölmeyecekmiş gibi, ne yazık ki Müslümanlar hiç ölmeyecekmiş gibi bir hayatın içine dalıverdi. Zamanımızda ölüm unutuluverdi. Hesap unutuluverdi. İnkarlar, fısk, fucur adeta bir yangın gibi etrafımızı sarıverdi. Hile, hurda, desise her birisi hayatımızın içinde taht kurdu. Evet, ne yazık ki ahiretin unutturulmaya çalışıldığı şu devirde helal haram çizgisi çiğnenir oldu. Helal haram hassasiyeti unutuluverdi. Aileler tarumar ediliyor.
Evet, bu yangınlar büyüğünden küçüğüne. İnsanlarda büyük bir tahammülsüzlük başladı. Görüyorsunuz. Masum bir taksici. Adam merhamet ediyor. Merhamet ediyor. Şu soğuk günde benim diyor normalde nöbetim bitti. Evime gitmem lazım ama seni burada görünce diyor, aslında senden huylanmadım da değil, ağzında maske müske var, pek iyi bir adama benzemiyorsun ama lan baktım şöyle diyor, kar, kış kıyamet soğuk gün. Yüreğim el vermedi diyor, el vermedi. Onun için bakın şu insandaki masumiyete. Onun için seni almak zorunda kaldım. Evime gitmeme rağmen, evime gidiyordum. Buna rağmen vicdanım el vermediği için durdum, seni aldım. Soğukta adam üşümesin diye. Bu hain ne yapıyor? Bu hain ne yapıyor? Bu cehenneme zümera olacak adam ne yapıyor? Bu garibanı arkasından tak tak kurşunla vuruyor. Arkasından bir de şamar atıyor yüzüne. Ne diyor arkasından? Ne acı bir şey ya. İnanın insanlığımdan utanıyorum. Samimiyetimle söylüyorum, insanlığımdan utanıyorum. Ölmüş can çekiştiren adama bir de şamar atıyor, diyor ki, gördünüz basından, medyadan gördünüz, bu anlattığımı biliyorsunuz. İnsanlara güvenmemeyi öğren diyor. Yazıklar olsun senin gibi insana. Aldığın nefes dahi haram olsun sana. İçtiğin su bile haram olsun sana. Bu yaptığın ahlaksızlığı değil insan, değil insan, belhum edal bile yapamaz. İnsanlara güvenmemeyi öğren diyor ya. Vay anasını, Allah Allah. Allah Allah. Böyle bir devirde yaşıyoruz. Adam sırf Allah dediği için çay ocağına geliyorlar. Allah gani gani rahmet eylesin. Ramazan Hoca Efendi'yi adam kurşuna diziyor, bıçaklıyor ve orada öldürüp kaçıp gidiyor. Böyle bir devire geldik. Bunların ilaçları ne biliyor musunuz? Bunların bir tek ilacı var. Bir tek ilacı var. Allah'ı ve ölümü ve hesabı unutmayacağız. Bunun ilacı bu. Allah unutulursa, ölüm unutulursa, hesap unutulursa işte insan böyle vahşi oluyor.
Miraç kandiliniz mübarek olsun. İnşallah Miraç gecesinde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Cenab-ı Hak o güzel günlere kavuştursun. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellina Ramazan diyoruz. Ve Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.